Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz süper bir şey. Arkadaşlar bugün sizlere en güzel Gmail'leri, yani en güzel dedim normal Gmail hesabı, yani yanlış anlaşılmasın. Gmail hesaplarını nasıl güzel ve güvenilir bir siteden alabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Site dediğim Telegram kanalı. Bakın arkadaşlar, kesinlikle çok süper bir kanaldır. Bu kanala, yani bizim Telegram kanalımız da var. Böyle güzel güncel haberleri almak istiyorsanız aşağıda bulunan Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Mesela iki operatör Turkcell ve Vodafone'dan bir internet hilesi veya sınırlı sürede kampanya olursa ilk siz öğrenmek istiyorsanız Telegram kanalımıza hepinizi bekleriz arkadaşlar. Veya internetten gerçekten güzel miktarlarda para kazanmak istiyorsanız Telegram kanalımıza yine katılıp oradan internetten para kazanma yollarını da tanıtıyoruz. Bazılarını videoda anlatmıyorum kolay oldukları için. Ve arkadaşlar video şimdi hemen size göstermek istediğim şeye geçelim. Gmail satın alma şeyine, botuna. Öncelikle arkadaşlar Telegram'ınız varsa Telegram'ı indiriyorsunuz, giriyoruz. Telegram'dan şuradan çarpıya basalım. Telegram'dan Gmail al sat. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Para kazanmak istiyorsanız Gmail'inizi satabiliyorsunuz. Ben buradan ödeme aldım. Gerçekten adminle de, admin samimi bir arkadaşımdır. Yani arkadaşım dedim, abimdir kendisi ama öz değil tabii ki. Bayağı konuşmuştuk. Mesela Gmail sat var, al var. Gmail almak istiyorsanız tanesi 65 kuruştur arkadaşlar. Gerçekten sitede, yani sitede dedim, civarda bulabileceğiniz en ucuz fiyata arkadaşlar buradan Gmail satın alabilirsiniz. Daha ucuzunu bulamazsınız. Gönder diyorsunuz. Almak istediğiniz miktara girin, admin size dönüş yapacaktır. Almak istediğiniz miktara giriyorsunuz arkadaşlar. Direkt adminimiz her daim aktif olmak üzere size yardımcı olur. Ama bazen işte oluyor. Yani sabah gidiyor, akşam geliyor tekrardan. Biraz geç bakabilir, biraz. Ama sanmam geç bakacağını. Ben buna kefilim arkadaşlar. Buna güvenebilirsiniz. Kimsenin hakkını yemez. Süper bir insandır kendisi. Yani buradan vazgeçe tıkladım. Gmail satmak isterseniz de satabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Tanesini 45 kuruş olmaları üzere satıyorsunuz. Gmail kuralları tanesi 45 kuruş. Şifreleri aynı olması lazım. Türk ad soyad şeklinde olmalıdır. Gmail'ler 2 günlük olmayan Gmail'leri atmayınız.
Bunu arkadaşlar 2 günlük yapın, atın. Mesela bu videoyu görüyorsunuz, tak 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 gidin açın. Bir gün geçsin, 1,5 gün geçsin, gelin satın. Satmak istiyorsanız veya almak istiyorsanız da gelin alın arkadaşlar. Bakın kesinlikle kandırılmaz, hak yiyen biri değil. Yani eğer bir sıkıntı çıkarsa bu bot hakkında bana yazın veya yorumlardan yalancısın falansın filansın yazmak isteyen varsa, buradan dolandırılan varsa, kaybeden varsa yazsın yorumlara, elinden geleni yapsın yani. Ama öyle bir şey olmayacak. Ben buna, bu hesaba, bu kanala kefilim yani. Kesinlikle sizin hakkınızı yemez, ödemeye yapar, ödemenizi verir, hesabınızı verir. Hesap almak isterseniz doğru düzgün bir şekilde en güvenilir, en güzel yer burasıdır. Şimdi eğer bir sıkıntınız çıkarsa da bakın arkadaşlar, admin'e de gidebiliyorsunuz. İletişim Barış. Buradan tıklıyorsunuz. Mesajlara tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ben burada da Gmail sattım ama hızlıca geçiyorum. İnşallah görünmemiştir. Ödemede aldım. Döndüm kardeşim. Bakın samimi güzel bir şekilde konuşuruz arkadaşlar. Ve bugünkü videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Telegram kanalımıza katılın. Unutmayın bakın, katılmak isterseniz demiyorum. Katılın. Önemli çünkü. Ve bir yerde referansı çoğaltmak istiyorsanız arkadaşlar yine Telegram kanalımıza bekleriz sizi. Her neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. En güzel mailleri satın alabilmeniz için ve ucuz da buradan bulabilirsiniz. Kesinlikle süper bir insandır kendisi. Beni dinlediğiniz, beni seçtiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.